Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok önceden ilk videolarından biri olan Poppy Playtime'daki ne deniyordu? Poppy Playtime morphlarını bulduğumuz bir oyun vardı ve o oyunu ben tekrar oynayacaktım. Oynamadım, oynayamadım ama en sonunda işte oynuyoruz. Chapter'lara bakın. Kaç chapter var? En son 2'de kalmıştık. Hala hatırlıyorum. Ara beğenirsiniz arkadaşlar. Bir videomu 400'lerde mi 100'lerde mi ne birisi izlemiş. Birileri izlemiş. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ve aşırı ama aşırı çok çok beğendiniz yani. Çok çok izlemişsiniz. Çok kişi izlemiş. Ve bu beni mutlu etti. Hadi gidelim. Ya burada kırmızı olması gerekmiyor mu? Kırmızı işaret. Longlegs de yukarıdan geliyor. Yanlış yapmışlar. CTRL. Ve hızlı koşma. Ben bunu bilmiyordum. Ya da biliyordum ama hatırlamıyorum. Neyse. It's alright, it's alright. Aa, buraya gelmemiştik. Geçen birinci chapter'ı ve ikinci chapter'ı falan yaptık. Yapmıştık geçen videoda. Burada yok galiba. Bakıyorum mu? Biri geçti. Benzo. Benzo, Benzo, Benzo Bunny. Banzo Purple. Mor banzolu bulduk. Chapter 2'de olmayan odalar var. Kafalarına göre şeyler yapmışlar ama yine de beğendim. Orada bir tane var. Heh. Kırmızı banzo. Kırmızı banzoyu aldık. Hadi gidelim. Uy, yes. Hello, my name is Hello.
Nerede? Her odada var diye biliyorum. Her odada var. Sıkıntı yok. Bilmiyorum ben. Ama burada yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu derken? Yok mu derken ne buldum? Bunzo Bunny Orange. Çünkü Bunzo Bunny'yi bulduk. Buralar biraz Bunzo Bunny kaynıyor. Ben çıkalım. Çok Bunzo Bunny var. Çok. Her renkten, her şekilden, her şeyden Bunzo Bunny. Her şeyden karakter yapmışlar. Ve bunu ben beğendim. La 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 la. La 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 la. It's alright. Ekrana basıyorum şu an. Ekrana mı basıyorum? Evet, ekrana. Kendime. Evet. Bakın kendimize basıyoruz. It's alright, it's alright. Evet. Ari 12 LDCE Son bir videosunu ama bilmiyorsun. Ünlü mü oldu? Vardı. Adam ünlü oldu. Ha, daha kısa yoldan gideceğim. Neyse. Ben geçeyim. Hop. Ölmem gerek. Birisi beni alabilir mi? Hello. Hello, beni alır mısınız? Deneyelim, evet. Yükleniyor ya. Paket oda yazdı. Bir şuraya gidelim. Merak ettim. Ve hala aynı yerdeyiz. Neyse, durumlar mı? Hayır, heykeller, durumlar değil. Temel kişilmiş kişiler ödülü. Anlamadım gitti. Tane pillar burada var.
Şurada bir tane garip pillar var. Garip bir pillar yoksa pastel. Burası biraz labirent gibi. Doğru. Biz az önce Backrooms'a gittik. Backrooms tuşuna bastık. Devam edelim. Küs küs. Thomas Bey. Thomas gecelik. Thomas gecelik giymiş galiba. Yok mu? Değil mi? Adam roket. Bulmaca. Bulmaca bulmaca. Ya şu ışıkları kapatmayın. Bir şey çıkarsa. Thomas salya olsun. Yer takip ediyorum. Thomas fare. Fare Thomas. Fare mühendis bulduk. Candy Cat polis. Polis Candy Cat. Bir Candy Cat daha. Kral Candy Cat. Candy Cat. Candy Cat. Wow. Yere yer bulduk. Yine bir yer bulduk. Bunlar ne çıkıyor? Candy Cat, Santa Cat, Sasuke, Sen, Thomas Kralı. Thomas Kral olmalı. Yay! Kaç dakika? 8. Bayağı. Part neydi? Chapter 1, chapter 2, chapter 3. Ekstra bölüme gidelim. Chapter Extra Find the Puppy Pets. Oh, oh. Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Oh my god. Oh my god. Welcome Seeker. Teşekkürler. 40 pet. Goodbye. Seeker'a hoş geldin diyor. Bizim şimdi 40 tane pet bulmamız gerekiyormuş. 40 pet varmış. Zaten siz de anlamışsınızdır. Hop. It's alright, it's alright. It's alright. Yeah. Jump power. Oyunun yapımcıları düzgün yapamamış. O kadar çok şey yapar. Yapımı yanlış yapar. Ay. Komik. Böyle. Ben komik. Böyle. Bulut. Bulut. 150 blok. 150 blok. Bozk. Yeter. Yeter gölge. Yeter, yeter. Yeter artık. Polis araba. 40'ın bir kısmını götürdük. Aldık yani. Garajdan da yok. Yani biraz Arkadaşlar arasında benim de çöpteki vardı. Çöpteki normal Blue. Ama normal değil. Şey olmuş gölge.
Orijinal. Ha, orijinal Buggy Bot. Evet. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Geçen bölüm orijinal Huggy Wuggy'yi bulmuştuk bir keresinde. Buggy Bot Flower. Aa, çiçek, çiçek. Çiçekçi. Çiçekçiye gidelim, bir çiçek alalım ama çiçeğin ismi Buggy Bot olsun. Anladınız mı beni? Anladınız mı arkadaşlar? Buggy Bot, çiçek Buggy Bot. Az önce yazıyordu ya. Çiçek Buggy Bot. Neyse siz anladınız. Ya da anlamadınız. Ben anlamadım. Ben ne diyorum? Ne diyorum ben ya? Düştüm zaten. Hiçbir şey yok. Bak Playtime tuşuna bastığımızda evet, market. Market bize göre değil. Daha fazla oyun. Evcil hayvan mı? Aa. Chapter 1. Chapter 2'ye gidelim mi? Gidelim gidelim. Biraz etrafa bakar döneriz. Neyse. Şimdi buraya gidelim. Buraya gelmiştik önceden. Çok çok iyi hatırlıyorum. Ama yine de tekrar bakmak istedim. Anladınız mı? Bakmak. Ben anladım. Ben ilk önce kendi dediğim şeyi anlayamadım. Nasıl çıkamıyorsun? Bakalım başka neler var? Bu var. Yukarıya bakalım. Yukarıya bakmazsak olmaz. Gerçekten. Cidden mi? Aa, iki kat yukarıya çıktım. Şimdi iki kat in, bir kat indi. Atlayalım, bakalım, zıplayalım, şunu yapalım, bunu yapalım. PJ. Bir PJ değil. Aşağıya düşerek hem de. Geri gidelim. Geri gitmeyelim, ilerleyelim. Hop.
Hello. My name is Gabriel. Evet, geldik. Banzo. Selam Banzo. Ben kafayı yedim. Arkadaşlar butonlara basıyorum. Doğru butona basıyor muyum söyleyin. Yorumlara bas. Yorumlara yazın. Sakurtala, sakurtala. Hayır, bunun Poppy Playtime'la ilgisi yok. Buraya basalım biraz daha. Kendime bastım. Neyse. Buralara zaten baktık. Nasıl çıkacak derken şunu bulmuştuk herhalde. Bir tane var galiba. Yukarıya çıkalım. Evet. Vakavagi'ye gidelim. Bir pillar daha buldum. Bulmuşuz önceden. Hadi gidelim. Aa, oyunun yapımcısı. Değil mi o? Yoksa yanlış mı biliyorum? Hop, neyse. Buradan çıkacağız. Hop. Hop. Heh. Ye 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 ye. Siyah. Siyah avagi. Siyah avagi. Vaki. Vagi. Vaka'nın Türkçesi siyah vagi. Siyah avagi. Vakavagi. Sınandık. Evet, sınandık. Tekrar. Evet, biz az önce ısınlandık. Buraya hatırlıyorum, labirent gibiydi. Neyse, Vakavagilerin yanına gidelim. Hadi devam. Vakavagiler şöyle böyle, şöyle böyleler. Güzel oldu bence. Bence, sence, sence, bence. Ben delirdimce. Hop, bir tane çılgın mami. Bir tane Mami Long Legs bulduk. Gökkuşağı. Almışız önceden. Neyse. Benim amacım buraya gitmek. Ya niye burada Mami Long Legs diyorum? Burada da hiç kimse yok.
Neyse, ne yapalım? Gideceğiz. It's alright, it's alright. La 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 la. Kalk. Labirent evcil hayvanlar 8. Arkadaşlar, ben burayı bulmuştum. Ben çıkıyorum buradan. Önceden bulmuştum. Önceden gittim. Bir türlü çıkamadım. Ay, hatırladım. Çok kötüydü. Ana durumlara gidelim. Evet, statues. Statues. Heykeller Türkçesi. Pillar var mı pillar? Burası pillar'ın mekanı ama ben pillar'dan başka yoktur. Varsa umarım kızma bö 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 bö. Ne diyorum ben? Tırmanamıyorum. Toplar komik olmuş. Güzel olmamış. Biraz komik. Huu, sakura. Huhu, hu. Güzelmiş. Trambole. Trambole bulduk arkadaşlar. Huu. Çıkalım yukarı. Yukarı çıkalım. Çıktığımızda burayı buluyoruz. Oyunda asıl oraya gidiyoruz ama neyse. Sonra yok. Hop. Hop. Yok. Hop. Yok. Yok. Aa, anne. İlaç. İlaç. Anne ilaç. Hemen alacağım. Yanıma koyacağım yani. Kaptan. Bir, kaptan iki. Arka merkez, geri sol, sağa dön, sol omuz. Anne ilaç. Sol omzumda olması gerek. Heh, oldu. İşte anne ilaç benim bende. Mommy Long Legs. Anne koyu yeşil. Koyu yeşil Mommy Long Legs de bende. Çıkalım. It's alright, it's alright. Koş, koş, koş. Yes, siyah ayı. Geri gitmeyeceğim, trene gideceğim. Trene bakalım.
Ses çıktı. No, God, please, no. Bu eller bozuk çıktı. Benden küçük ya bu. Benden biraz büyük. Neyse. Madem trene gidemiyoruz. Değil mi? Gidemedik. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.